Oldu mu daha? Çok güzel olmuş ya. Değil mi oğlum?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Firmino'nun yavruları göstereceğim. Arkadaşlar yavrular oldu. Bakın isterseniz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu benim yavrum Güllü.
Çok güzel.
Bunlar da Firmino'nun yavruları.
Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Arkadaşlar kesinlikle sevmeyin.
Dur kızım.
Yaklaşır, ısırır yoksa arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar video kanalıma abone olmayın.
Evet arkadaşlar. Firmino'nun yavruları <laughs> ve Firmino Hanım.
Evet.
Fıstığım. Evet, yavruları görüyorsunuz.
Efendim fıstık.
Arkadaşlar yedi tane yavrusu oldu.
Evet.
Ay çok güzel.
Annem kazandı yani.
İçlerinde ala yok arkadaşlar.
Anne.
Çapar. Hepsi çapar.
Arkadaşlar annem.
Firmino. Bir susar mısın kızım? Bir saniye bekle. Evet arkadaşlar. Firmino baba neyse yavruyu öyle veriyor. yedi tane yavru. Hepsi çapar. Bir tanesi arkadaşlar boz. Onun dışında gerisi çapar. Çok güzel yavrular arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yavrular.
Dişi gördüm bir tane.
Çok güzeller gerçekten. Kızım. Ee.
He.
Evet. Evet kızım benim. Aslan kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim aslan kızıma. Ne yaptın sen fıstığım?
Baba ben de sevsem güzeli.
Dur kızım bir saniye. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Barbie. Şurada beyaz var.
Çok tatlılar, çok güzeller. Gerçekten çok güzeller arkadaşlar. Aslan kızım. Senin yavruların mı oldu ya? <laughs> Bakın arkadaşlar, kaliteye bakın. Ne kadar güzel yavrular. Şunların tatlılıklara bakın. <laughs> Maşallah, maşallah, maşallah. Aferin benim kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Ee. Evet arkadaşlar. Güzelliğe bakın, güzelliğe, güzelliğe. Benim aslan kızım o. Aslan kızım.
Baba bir tane bana göstersene.
Ha kızım burada bak.
Baba. Baba göstersene bir tane bana.
Hayır, şimdi ellemeyelim onu. Evet, kaç tanesi dişi, kaç tanesi erkek, birazdan bakacağım arkadaşlar.
Bak hele bak nasıl emir.
Çok güzeller, gerçekten çok güzeller. Ee.
Ay,
Şu ememiyor zavallı. Şunu indirsene.
O üste çıkmaya çalışıyor. Şunların güzelliğe bakın arkadaşlar. Amanın çapar çapar yavrular.
Şunu indir bak.
Fıstığım. Aslan kızım benim. Aslanım o aslan.
Baki o memeyi arıyor.
Ya hayır, o bulur güneş. Evet arkadaşlar, yedi tane birbirinden güzel çaparlarımız oldu.
Bir tane göstersene baba videonu beni. Baba. Arkadaşlar bugün Firmino'nun yavrularını anlatacağız. Yavruları yedi tane annem kazanmıştı. Ben iki demiştim. Baba altı, babam altı demişti.
Annen kaç dedi?
Annem de yedi demişti.
Evet arkadaşlar.
Annem kazandı artık. Arkadaşlar yedi tanemiş.
Evet, yedi tane çok güzel yavrular.
Arkadaşlar. Evet. Çok güzel yavruları var arkadaşlar. Ama kimse gelirse, ona dokunursa yavruları ısırır. O yüzden ben de yaklaşmıyorum. Annem de.
Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yavrular çok tatlı.
Kafesin içinde tamamen güvendeler. Kafesimiz yerden yüksek, herhangi bir böcek girmesi gibi ya da şey girmesi gibi bir durum olmaz arkadaşlar.
Evet.
Yeri çok güzel, serin. Herhangi bir güneş almıyor. Ee, yavrular da çok harika gerçekten.
Evet.
Mutluyuz. Emeklerimizin karşılığını alıyoruz arkadaşlar böylelikle. Yavruların hepsi babalarının kopyası arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi babalarının kopyası. Çok güzeller.
Evet. Arkadaşlar şu çizgili olan beyaz var ya arkadaşlar. İşte o babasına benziyor aynı. Aynı değil mi baba?
Evet kızım.
Aynı babasına çekmiş.
Gerçekten çok güzeller.
Arkadaşlar. Babasını çekmiş. Çok güzel bir köpek. Kakır harika.
Evet, akşamki doğum anının videosunu dinlediği zaman arkadaşlar <laughs> nasıl bakıyor bakın şimdi.
Evet arkadaşlar.
Dur, şu en baştaki de vardı herhalde.
Bakın şimdi nasıl biliyor.
Fotoğraf mıymış ya?
Yani.
Fotoğraf şu. Bak.
E kızım, ne var orada, yavru mu var? Bakışa bakın.
Bak nasıl bakıyor, nasıl bakıyor ya.
<laughs> Evet, kendi doğum anının şeyi arkadaşlar. <laughs> Nasıl bakıyor?
Evet arkadaşlar.
Yavru var zannediyor burada. Aslan kız.
Anne demek ki.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Firmino Hanım'a doğum yaradı.
Evet arkadaşlar.
Dünden beridir bir şey yemiyor. Yavrularıyla ilgileniyor. Gece oldu doğumlar. Memeler iyice sarktı. Hmm, kızım.
Baba ben sevemiyorum.
Aslan kızım benim. Hmm.
Baba ben de seveceğim.
Tamam. Evet.
Gel.
Evet. Firmino Hanım ilk kez yavruları bıraktı, dışarı çıktı.
Evet.
Ne kızım?
Hı?
Aa, susamış. Dur ona su verelim.
Evet.
Evet, Firmino Hanım dışarıda arkadaşlar. Firmino'nun yedi tane yavrusu oldu. Yavrular çok güzel gerçekten. Aynı babalarına benziyorlar arkadaşlar. İddiayı da bu arada yedi diyen izleyicilerimiz var mıydı hatırlayamıyorum şu an ama. Onların da tek tek isimlerini söyleyeceğim arkadaşlar. Aslan kız. Hmm. Aslan kızım benim. He. Evet. Şimdi yavruları kontrol ediyoruz. Dişi.
Dişi.
<laughs> Bir tanesi dişi. Geç bu tarafa gel. Erkek.
Erkek.
Bir dişi bir erkek.
Dişi.
Dişi. Dişi iki. Erkek. Yok.
Dişi.
Dişi üç.
Erkek.
Erkek. iki.
İkiye üç.
<laughs>
Dişi.
Dişi dört. Son.
Dişi. Beş.
Dişi beş mi oldu?
Beş.
Ee, iyi.
Beş tane dişi.
<laughs>
İki tane erkek.
İki tane mi erkek?
İki erkek, beş dişi.
Şu ölüyor mu? Ne ölüyor?
Evet arkadaşlar, yavruları kontrol ettik. Orayı da temizledik.
Evet.
Şimdi yerinde.
Arkadaşlar çok tatlılar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kontrol ettik yavruları.
Evet biz.
İki erkek, beş dişi.
Evet.
Bundan sonra elimizi vurmayacağız.
Evet.
Orayı temizledik.
Evet arkadaşlar.
Temizlendi, tertemiz oldu.
Su verdik, yemek verdik.
Su verdik, yemeğini verdik. Dışarıya tuvalete gitti geldi.
Evet.
Şimdi de
Yavrular çok güzel gerçekten.
evet çok tatlılar. O kadar tatlılar ki sevmeniz geliyor yani. Sevmeniz geliyor arkadaşlar.
Yemeğini de yedi arkadaşlar. Bir paket ciğer, tavuk ve şeyle oluşan yemeğini yedi. Arponundan, sütten.
Baba çok tatlı. Baba ben onları resmen sevmek istiyorum.
Ne çok tatlılar. <laughs> Firmino da çok iyi bir anne.
Baba.
Çok iyi bakıyor.
Baba. Şu var ya annesine benziyor bence.
Efendim?
Şu beyaz gri.
Evet aşkım.
O annesine benziyor bence o kız.
Evet aşkım. Yavruların içinde ala yok arkadaşlar. Yavruların içinde ala yok. Ee, çaparlar var. Ve şeyler var gördüğünüz gibi. Çok güzeller arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyuz şu anda. Çok sağlam dişiler. Çok sağlam erkekler, yavrular çok güzel arkadaşlar gerçekten.
Baba şu kız gri olan.
Bir tane daha bak.
Evet arkadaşlar. Ben onları çok seviyorum.
Eşkıya Bey yok. Eşkıya Bey kayıplarda.
Eşkiye ben şu anda
Gelse de şu an Firmino'ya yaklaştırmayacaktır arkadaşlar.
eşkiye be
Evet.
de.
Yavrulara çok iyi bakacağız arkadaşlar.
Evet.
Ve isteyenlere sahiplendireceğiz. Erkeğin bir tanesini ve dişinin bir tanesini ayırabilirim.
Evet.
Ee, bunda biraz zaman belirleyici olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bakalım.
Evet arkadaşlar. Çayımı da de köpek. Bir tane daha köpeğimiz var. Çayını da onlar da. O da o satılacak. Arkadaşlar. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Satı, o, o satılık köpeği. Çok güzel arkadaşlar.
Çok mu güzel?
Hiçbir şey yapmıyorlar. Hiçbir şey yapmıyor. Baba hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Firmino'da durum bu. Çok mutluyuz. Ee, yavrular çok güzel. Her şey çok güzel. İnşallah sağlıkla da büyütürüz. Sağlıkla da yeni sahiplerine ulaştırırız. Ee, Firmino Hanım'ın e, memeleri çok büyük arkadaşlar şu anda. Doğum zamanında çok büyük. Sonrasında memeleri hiç yokmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, böyle bir özelliği var. Ee,
Arkadaşlar
Şu an için durum böyle.
baba, arkadaşlar isterseniz diyorsanız o çayın içindeki köpeği e, bize para vermeniz gerek. E, çünkü o satılık, e, o yüzden o yüzden para vereceksiniz arkadaşlar.
Evet. Köyde satılık köpek var arkadaşlar, evet. <laughs>
O yüzden para gerek arkadaşlar. Başka başka bir şey yok.
Öyle miymiş? Şimdilik durum böyle arkadaşlar. İlgileniyoruz. Yorum yapan herkese de çok teşekkür ederiz. Kanalımıza be- beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çay.